Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp uygulaması üzerinde son güncellemelerle gelen Android'den iOS'a, iOS'tan Android'e aktarma işlemlerinde daha önceki yaşanan sorunlar vardı. iPhone'dan Android'e sohbet aktarma veya Android'den iPhone'a sohbet aktarmalarda her zaman iki cihaz arasındaki aktarımlarda bir problem oluşuyordu ne yazık ki de. Bu problemler şu şekilde gerçekleşiyordu. Özellikle Android'den Android'e ve iPhone'dan iPhone aktarımda bir sorun olmuyordu. Sadece Android'den iPhone'a ve iPhone'dan Android'e aktarınca sorun oluyordu. Ama diyelim ki siz iPhone cihazdan Android'e geçeceksiniz. iPhone cihazınızdan yapmanız gereken işlem WhatsApp'a girip ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlarda direkt buradan şu ekran gelmekte. Sohbetleri buluyorsunuz. Sohbetlere girdikten sonra sohbetleri Android'e taşı. Android'e taşıya bastığınız zaman, başlat dediğiniz zaman sohbetler hazırlanıyor diyor başta. Şimdi bu sohbetler hazırlandıktan sonra yapmanız gereken işlem, ben iptal ettim aktarımı. Android telefonunuza WhatsApp uygulamasını Play Store'dan indiriyorsunuz. Play Store'dan bu uygulamayı indirdikten sonra numaranızı yazdığınızda bir QR kod taraması istiyor sizlerden. QR kodu tarattırdığınız zaman, iPhone'unuzun ekranına tuttuğunuz zaman Android direkt iPhone cihazınızdaki sohbetleri kendi uygulamasına almaya başlayacaktır. Kablosuz kolay bir şekilde aktarımını sağlıyorsunuz. Peki Android'den iPhone aktardığınız zaman ise sohbetleri iPhone aktarımı seçtikten sonra yine başlat dediğinizde bu sefer Android ekranınıza bir QR kod gelecek. iPhone telefonunuzdan QR kodu okutup direkt bu QR kodu tarattıktan sonra tüm WhatsApp sohbetleriniz iPhone cihazınıza yüklenecektir. Herhangi sorun veya sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir.